Evet arkadaşlar, bugün sizlerle buraya çıkacağız. Başlayalım. Gel. Gel gel. Ayağıma diken batıyor. Allah. Gel. Şuradan yaprak koparacağız. Gel. Allah. Tövbe estağfurullah.
Oralar dikenli değil mi sence?
Dikenli de. Benim inadım var. Şu taşlı yere gider mi?
Buradan direkt çıkalım. Buradan çıkmak kolay taşların üzerinden.
Dur. Şu odunu alayım da ne olur ne olmaz. Niye gitmiyor? Bu ya. Ne lan bu? Aa, baş düşman. Baş düşman ordusundan. Gel lan. Neyse. Aa, bu neymiş? Hiçbir şey. At. Gel. En tepeye çıkmaya çalışacağım. İnşallah. Şu maceralı yol değil mi? Bak burada.
Kağan Bey, buradan çıksanız daha güzel olmaz mı?
Bana ne ben şu baş düşman ordusundan geliyor bazı böcekler. Oo, çıkıyor. Çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Taş sallanıyor bak, düşüyor.
Hangi taş sallanıyor?
Üstüne çıkınca sallanıyor bak. Dur, dur çık. Beni göster, beni göster, beni. Zaten sallanıyor.
Neyse devam edelim.
Bak. Şu. Neyse gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bak çıkılmıyor. Nasıl nerede?
Buraya çıkacağız. Çitleri aşacağız değil mi?
İnşallah.
İstersen buradan gel, elimi tut. Gel elimi tut.
Heh. Tamam.
İlk önce sen geç altından. Tel. Dikkat et.
Bir sürü tel var. Teli atladım.
Anam.
Ay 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 ay.